Evet, Sayın Sadettin Saran taraftarları seviniyor.
Ya bunu basın şeyi yok mu? Bir, birisi söyledi bir daha gelsin ya.
Yavuz abi aradı.
Ha?
Aradı aradı.
Sandıkların hepsi açıldı.
Bitti mi?
Bitti.
Gelmiyor mu? Gelmiyor mu?
Mehmet.
Ama herkesin gözü bekliyor abi ya.
Gelmiyor gelmiyor. Aa bundan sonra buraya gider.
Aynen.
Sen çektin mi o anı? Geldiğini çekmedin mi?
Ben gideyim söyleyeyim abi.
Tamam çekmeye başladık.
Ben
Geri döndü.
Sen git abi, yoksa resim girmeyecek.
Abi bak gömlek buradan çıkmış, don çıkmış. Yani hiç düzgün fotoğraf değil.
Arkadaşlar, Sadettin Saran'ın ekibi çılgın gibi seviniyor.
Ama
Ali Koç'un locası bomboş gitti.
onu arayıp duruyor.
Hiç kimse yok. <clears throat> Sadettin Saran çıkıp taraftarlarının selamlaması bekleniyor.
Çekimlerini falan
Kazandı, kazandı. Birazdan Sadettin Saran buradan çıkıp destekçilerini selamlaması bekleniyor. Birazdan gelmesi bekleniyor.
Doğrudur, oradayız, saha içi de saha.
Bugün kepsler dolaştı. Ne kadar doğru bilmiyorum. Birisi Boğaz Köprüsü'ne çıkmış ve Ali Koç seçilirse tekrar kendimi aşağı atacağım demiş. Ona söyleyin, inebilir. Ne derece doğru ne derece şaka bu bilmiyorum bu ama.
Gitti mi?
Bitti.
Bitti mi?
Ne diyorsun?
Çok enteresan değil mi? Çok enteresan. Şaşırdım değil mi? Çok şaşırdım. Beklemiyorum. Ben hiç beklemiyorum.
Oğlum, sokak servisini kimse beklemiyor.
Aynen aynen aynen.
Sizin güvenlikçilerle sizin konuşuyordu. Cuma olmadı, şeyler var mı? Hiç.
Şu adam şeye benzemiyor mu ya? İstanbul Spor Başkanı.
Kim
Aa.
Şimdi şey diyorlar ama. Kayyum atanıyor diyorlar. Vallahi billahi bak.
Bir, birazdan Sayın Sadettin Saran'ın
Çok gülüyorum oğlum.
E itiraz ne olacak peki?
gelip buradan taraftarlarını selamlaması bekleniyor.
Ne itiraz?
Birkaç dakika içinde bekliyoruz bunu.
Ki abi.
He.
Güzel mi?
Dilekçe vermiş.
Çok güzel mi?
Sen dersin bu resmi kullanamazsın. Ben...
Niye kullanamazsın abi?
Nasıl kullanacak abi?
Başkan abi.
Hayır. Ha.
Tabii ya.
Bitti sayı. İtiraz olur. Şu an durumum da belli değil mi abi?
Ha.
Bakmadım ki.
Ha.
Bitti bitti.
Bir de yeter ki.
otuz dört ve kırk yediyi itiraz etmiş. O bekleniyor.
Ha, iki tane sandık.
İki sandık üzerine itiraz var arkadaşlar ama sonucu değiştirmez.
İki sandıkta itiraz var. Onun için bekliyorlar.
Tamam oğlum, o itirazlar olsa bile yetmiyor ki.
Yetmez. Evet. Az önceki yaptığım canlı yayında arkadaşlar siz de gördünüz. Bilmiyorum oradan bu yayını da takip eden arkadaş var mı? Fenerbahçeli yöneticiler, burada çalışan personel, Fenerbahçe personelleriyle vedalaştılar. Hakkınızı helal edin dediler. Bu da zaten seçimin kaybedildiğinin ilk sinyalleriydi. Biliyorsunuz Fetih Pekin cevap vermedi ve moralsizdi. Özgür Özaktaş, e, Sadettin Saran'ın önde gittiği doğru mu soruma sanıyorum öyle dedi. Öyle görünüyor dedi. Tüm bunlar
Ayağını kırmış, ayağını kırmış.
Öyleymiş ama abi.
O yüzden zor geldi.
şu an gerçeğe dönüşmüş durumda. Sadece iki sandığa itiraz var ama sonucu değiştirmez. Sayın Sadettin Saran kazandı gibi gözüküyor arkadaşlar.
Buradan inmiyor.
Resmi sonuçlar değil ama öyle gözüküyor.
Yılmaz nereye gitti?
Yukarı çıkacağım diyor da baba şey adamın ayağı sakatmış. Onun için geleceğini zannetmiyorum. Pardon.
E gidip bunları geçelim.
Abi acelen ne ya?
Ne bileyim abi maçta başladı bir tarafta.
Kurban olayım.
Sabaha kadar buradayız herhalde.
Dede istiyorsan git ama herif geldi bir şeyler yaptı, ne yapacak?
Gelmez diyor ayağı şey. Ayağı sakat.
Merhaba arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ya Yılmaz ikna etti.
Eksik olmayın.
Gel başkan bugün fotoğraf olacak.
Ha.
İşte aşağıdan diyorlar ki
Evet.
Ee, Sayın Sadettin Saran'ın buradan kendisini destekleyen genel kurul üyelerine el sallamasını bekliyoruz. Bu bir gelenektir. Birazdan çıkacak zannediyorum. Bacağında da bir sakatlık var. Topallıyordu bugün. Ya düştü ya bir yere çarptı bilemiyorum ama hafif bir topallıyordu. Şimdi tabii Sayın Sadettin Saran'ın göreve gelmesiyle birlikte çok köklü değişiklikler de olacaktır tabii ki. Her departmanda, her yerde önemli değişiklikler olacaktır. Bunları hep beraber yaşayıp göreceğiz neler değişecek, kimler görev değişikliği ve bu seçim mağlubiyetinden sonra ayrılacak, kimlerin yerine kimler gelecek. Hepsini hep beraber izleyeceğiz.
Bağırıyor bağırıyor.
Merakla bekleyeceğiz.
Kurtarır bunlar ya.
Fenerbahçe'nin saha sonuçlarına bu değişim nasıl yansıyacak bunları göreceğiz. Yani önümüzdeki haftalar hep Fenerbahçe'yi mercek altına alıp merakla izleyeceğimiz bir süreci yaşayacağız.
iki sandıkta itiraz varmış. İki sandıkta
Bir buçuk sene sonra tekrar <clears throat> seçim olacak zaten doğal akışında. Olağan seçim olacak. Burada e, bu sefer Sayın Ali Koç'un tekrar aday olacağını hiç zannetmiyorum. Ama Sayın Aziz Yıldırım aday olabilir.
Bunlar iyi kurtarır bunlar.
Bu seçimde de bence Sayın Aziz Yıldırım aday olsaydı belki şansı olacaktı gibi gözüküyor şu anki manzaralar. Onu gösteriyor. Ama
Ben gideyim mi? Gideyim mi? Sen burada mısın? Birkaç tane geçeyim mi?
önemli bir matematik hatası yapmış olabilir Sayın Aziz Yıldırım. Bence seçime girseydi şansı varmış. Şu anki manzara onu gösteriyor bize.
Bu burada da bu vermez bize.
<laughs> Ne vermedi be? Ahmet hayatta.
Ne zaman vermem?
Allah var şimdi.
Ben hiç.
Hadi yürü gidelim. Gidiyoruz o zaman.
Nereye ya? Yani ben buradayım, bir şey olursa
Odaya, odada, odada.
Şunlara geçelim.
ararım zaten. İnmeye baş... Bak olur da iner de ararım. İniyor diye.
Hemen maç kaçtı artık.
Ha yetmiş on bir. Bir şeye atlar gidelim.
Merhaba Abdurrahman kardeşim, Resul kardeşim merhabalar. Bayram Akın sana da merhaba. Tüm katılan arkadaşlara selamlar olsun. Tabii sanıyorum bu iki sandık
yüz elli yedi oy farkla seçildi.
itirazı sonuçlanmadan buraya geleceğini zannetmiyorum.
Reisim. Bak adam çekim yapıyor. Göremiyorsun.
Böyle yaparsa adamlar keserse sürekli istifa diye başlar.
Şu an için sonuçlara göre Başkan Sayın Sadettin Saran olduğu gibi gözükmekte arkadaşlar. Evet. Geliyor Sadettin Saran ve ekibi o taraftan geliyor arkadaşlar. Seçim kazanıldı arkadaşlar. Sadettin Saran kazandı. Geliyor yönetim kurulu, bakın oradan. Saadettin Saran'ın ekibi geliyor. Yönetim kurulu Sadettin Saran'ın burada şu an.
Seçimi kazanan Sadettin Saran ekibi.
Sadettin Saran sandık görevlileri ve yönetim kurulu üyeleri geliyor. Bunlar Sadettin Saran'ın sandıklarının başındaki gözlemciler. Evet arkadaşlar, başarı geldi. Sayın Sadettin Saran'ın ekibi kazandı.
Oley! Oley! Sadettin Saran! Fenerbahçe kimse muhtaç değildir. Fenerbahçe kimseye muhtaç değildir. Fenerbahçe kimseye muhtaç değildir. Fenerbahçe kimseye muhtaç değildir. Lay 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 lay. Biz gönlüm havada, çalsın sazlar oynasın
Yönetim kurulu üyeleri, sandık görevlileri Sayın Sadettin Saran'ın hepsi eğleniyorlar. Tribündekilerle karşılıklı tezahürat yapıyorlar.
Hayır, hayır, hayır. Hayır! Sadettin Saran! Oley! Oley! Sadettin Saran! Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran! Oley! Oley! Sadettin Saran! Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran! Oley! Oley! Hakan Bilal Kutlualp! Hakan Bilal Kutlualp! Hakan Bilal Kutlualp! Hakan Bilal Kutlualp! Bilal Kutlualp! Hakan Bilal Kutlualp! Lacivert! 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 Lacivert!
Başkanım nerede hocam, başkanım? Başkanım! Saadettin Başkanım!
Bunlar yönetim kurulu üyeleri arkadaşlar Sayın Sadettin Saran'ın. Fenerbahçe'nin yeni yöneticileri.
Bunlar sandık kaçtı.
Bilal Kutlualp! Hakan Bilal Kutlualp! Hakan Bilal Kutlualp! Hakan Bilal Kutlualp! Hakan Bilal Kutlualp! Fenerbahçe her zaman taraftarındır. Fenerbahçe her zaman taraftarındır. Fenerbahçe her zaman taraftarındır.
Ne dedim sana? Bu alemde bu iş böyle mi? Süleyman abi.
Sayın Sadettin Saran seçimi kazandı arkadaşlar. Bu da sevgili Karamel.
Adam mı kazandı bilmiyorum ama. Neyse adam olmayan kaybetti.
Arkadaşlar yani bu çok önceden bir sürü ipuçlarıyla bize e, bu sinyaller geldi. Gördüğünüz, sizinle paylaştım. Henüz yedinci sandık açıldığında belliydi aşağı yukarı gidişat. Kolay kolay genel seçimlerde de, spor seçimlerinde de her yerde ilk sandıklar neticeye uzanan e, seçimlerdir. O yüzden de seçimlerde ilk neticeler sonucu verir aşağı yukarı. Burada da Sayın Ali Koç'un taraftarlarının erken gitmesi, locada Ali Koç taraf, taraftarlarının kalmaması, Ali Koç'un sandıklar kapandıktan sonra stada girdiğinde yaşadığı olumsuz tepkiler, tüm bunlar oldukça önemli mesajlardı ve bu mesajlar hayata geçti adeta. Dışarıdan getirilen genç Fenerbahçeliler aşağı yukarı bir saat önce stadı terk ettiler. Onların yerine Sadettin Saran'ın ekibi buraya da aldı, ele geçirdi. Böyle yayıldılar. Bütün tribünler şu an onlara ait durumda. Tüm bu verileri topladığımızda içeriden gelen sandık sonuçlarıyla eşleşti. Ve kazanan büyük bir ihtimalle zaten Sadettin Saran olduğunu söylüyordum ama temkinli ve tedbirli davranarak garanti olmadan net biçimde kazandığını size belirtemezdim. O yüzden de imalı konuştum ama net bilgi veremedim ama görüntü zaten yanıltmazdı ve yanıltmadı da. Nitekim burada bazı eski yöneticiler personelle vedalaştığını söyledim size.
Bazı şu anki Ali Koç dönemi yöneticilerinden bazılarıyla görüştüm sizin yanı-, yanınızda canlı yayında. Onlar da Sadettin Saran'ın önde gittiğini kabul etti. Bu üç, bu üç yüz elli fark kapanmazdı.
iki yüz elli bir fark olmuş.
iki yüz elli bire indiğini söyleyen var ama benim bildiğim üç yüz elli bir arkadaşlar. Tabii ki değişebilir, bu itirazlar var. Sonuç ne olur bilemiyorum ama
Gel gel.
her ne olursa olsun sayılar Sayın Sadettin Saran Fenerbahçe Kulübü'nün yeni başkanı olduğu şeklinde bilgi var. Birazdan hem buradan selamlayacaktır taraftarlarını hem de arkada bulunan kürsüden bir konuşma yapacak. Buradan da bir konuşma yapacaktır. Teşekkür konuşması. Genel teamül iki başkan adayının birlikte çıkıp el ele genel kurul üyelerini selamlaması yolundadır. Ama gerçekleşecek mi bilmiyoruz. Sayın Ali Koç da çıkıp el sallayacak mı, veda edecek mi buradaki taraftarlara, onu da göreceğiz tabii ki ama şu an için net bir bilgi yok bizim kulağımıza gelen. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
on üç yaşında oğlum var, tedavi ediyorum daha.
Evet, bu da Karamel bir
Stop yazıyor.
genel kurul üyesi köpeğiyle gelmiş.
Abi bir müsaade edersen. Buradayız abla, bir bak bize de.
Evet. Evet. Çok şey değişecek kulüpte. Görünen önemli değişiklikler olacağı şeklinde. Arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayalım. Ben söylemeyi unutuyorum. <laughs> Sizler lütfen abone olmayı unutmayın.
Görüyorsunuz yoğun bir çaba harcıyoruz hep sizler için. Ama güçlenmezsek eksik kalırız. O yüzden desteklerinizi lütfen ihmal etmeyin. Tabii burada saha sonuçlarının kötü gitmesi kadar birçok faktör etkili oldu Sayın Ali Koç'un seçimi kaybetmesinde. Çünkü bir yandan transferlerle ilgilendiler, bir yandan takım yapmayla ilgilendiler, bir yandan imza toplanmalarıyla ilgilendiler. Tüm bunların hepsi seçime iyi konsantre olamamalarına neden oldu. Yurt dışından yaklaşık iki yüz elli üç yüz kişi geldi ama iyi koordine olamadılar tabii ki. Tüm bunlar olmasaydı, transfer dönemi olmasaydı, her tüm güçlerini seçime verselerdi farklı olabilirdi tabii ama yönetimdeyken bazı şeylerle ilgilenmeniz gerekiyor. Çünkü birçok projede aynı anda yürütülüyor. Onlara da dağılındı. Ee, bu da seçim stratejisinde başarısızlığa neden oldu. Sayın Sadettin Saran tek başına sadece seçimlere odaklandı. Dolayısıyla da zafer geldi. Arkadaşlar bütün stat erkek dolu. Normal iki tane güzel kadın gördüğümüz zaman siz e, onları paylaşmam doğru olan diye düşünüyorum. Bir renk olsun diye. Kadınlar hayatımızın rengi. O yüzden gördüğümüz yerde tabii ki çekiyoruz. Gönül tabii tribünlerde daha fazla kadın taraftar olmasını arzu ediyor. Aksi olduğu zaman yani Pakistan gibi, Hindistan gibi oluyoruz. Sadece erkek. Bence kadınların hayatın içinde olması bence çok daha güzel olur.
Seçim havasını onların yüzünden aldım. Tamam dedim şey. Ama itiraz edilmesi normal. Her sandıkta en az altı tane e, geçersiz.
Şimdi birazdan Sayın Sadettin Saran çıkıp buradan selamlayacak ama onu bekliyoruz. Sanıyorum çok konuda Fenerbahçe'nin söylemleri, ifadeleri her şey farklı hale gelecek.
Birazdan geliyor.
Evet, Sayın Sadettin Saran birazdan gelecek arkadaşlar.
Kısa.
Oraya götürelim. Oraya mı götürelim?
Aman.
Oraya götürelim de. Oraya gidelim. Oraya götürelim de orada.
Buraya gelecek buraya.
Ya buradan yürüyecek zaten ya. Böyle gelip yürüyecek işte.
Buradan gelecek abi, biz de patır patır basacağız.
Ha burada olduğu kadar artık.
El sallayacak, bilmem ne yapacak.
Geniş aldık oğlum. Şimdi
Çok o da iki yüz elli oy. Eğer böyle değil mi? Oraya gidecek adam oraya mı? Buraya basılacağım mı?
Abi bize almazlar.
İşte bizden buradan çıkacak oraya.
Birazdan, birazdan Sayın Sadettin Saran çıkacak haberi geldi arkadaşlar. Birkaç dakika içinde buradan çıkıp el sallayacaklar. Son iki sandıkta yapılan itirazların sonucu iki yüz elli yedi oy farkla Sayın Sadettin Saran Fenerbahçe'nin yeni başkanı oldu. Şimdi bunları Divan Başkanı Şekip Mosturoğlu tarafından resmiyet olarak açıklanmasını bekleyeceğiz. O da beş on dakika içinde gerçekleşir zannediyorum. Aynı anda eş zamanlı olarak Sayın Sadettin Saran çıkıp buradan halkı selamlayacak.
Ya beni heyecanlandırmayın bak.
Geliyor zannediyorum ama.
Yani şey karşıya.
Ha orada maç izliyorlar.
Tribüne. Şey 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 e, kümesin Osman oraya gidiyor.
Evet.
Bırak gidecek oraya değil mi?
Bir orayı mı açtılar?
Ha tamam. Çünkü orada yönetim şey tamam.
Tamam da yani.
Evet, Ali Koç'un locası tamamen boşaldı. Orada artık çevik kuvvet polisleri, spor şube polisleri var. Hiç kimse kalmadı. Bir kişi bile yok.
Ne?
Orada daha önce yöneticiler vardı biliyorsunuz. Eski yönetici haline geldi şu an.
Bence yok gidemez. Tribün arası bağlantı yok.
Mecbur saha içine inecek ya.
Yani en dipten inip
Ya şuradan inecek, ya oradan inecek.
tribünden çıkar dedim.
Bir yandan da Sadettin Saran'ın taraftarları bir yandan da maçı izliyorlar arkadaşlar. Monitörden orada.
Çocuktan geliyor.
Ondan giderse zaten yine bir saat. Hata yapar ya.
Çok güzel yani. Muhtemelen bir de sporcu ya.
Geniş aldık o zaman niye geniş aldık ki?
Sen niye yanına geniş aldın? Yanına
Yani sana kim dedi lan geniş al?
Buraya.
Evet, Yusuf Eymen, çok teşekkür ediyorum.
Adam gelirse takardın onu da geniş ben.
Çok teşekkür ediyorum. Eksik olma kardeşim. Gitti, Allah'a çok şükürler olsun demiş Sayın Ali Koç için. Ee, yani sportif başarısızlığı olduğu kesin, zaten kendisi de bunu kabul ediyor. Amatör branşlarda başarılıydık ama futbolda başarı elde edildi. Amatör branşların çok önemi yok. Futbol önemli. Bu gerçek olarak bir kez daha önümüze çıktı. Ve başkan seçimi kaybetmesine sebep oldu. Yani tıpkı e, belediyelerde insan, belediye başkanları e, yerin altına kanalizasyon boruları döşüyor, su tesisatlarını yeniliyor ama halk bunları görmediği için bu oya tahvil e, olmuyor. Park yaparsan, salıncak yaparsan veyahut da çöpleri zamanında toplarsan bunlar oya dönüşür. E, aynı durum e, tesis yapmak hiçbir anlam taşımıyor takım taraftarları için. Tek gerçek, tek başarı şampiyonluk. O yüzden bu çok önemli, çok değerli. Arkadaşlar hava karardı. Ee, epeyce bir zamandır elimde yayın yapıyorum. Cep telefonuyla titretmemek gerçekten çok zor. O zaman biraz dinleneyim arkadaşlar. Yayını şimdi kapatayım, tekrar e, Sadettin Saran'ın gelmesine yakın tekrar açayım. Çünkü ellerim yoruldu, haliyle titriyor. Sevgilerimi sunuyorum. Tekrar görüşeceğiz. beş on dakika içinde bir daha açacağım yayın. Sevgiler.